Merhabalar sevgili terazi burçları. Dördüncü çakra tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Şimdi önümüzdeki süreçte bir ve on beş Temmuz arası sizlere neler bekliyor, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi ben burada birazcık kendi kendinizi kandırdığınızı ya da burada arkadaşlar başkalarının sizi kandırma mevzuları olabilir. Burada daha hayal dünyasında yaşamak ya da hayalperest e, olmak konusu olabilir. Ya da size bir takım şeyler e, gösterildiği gibi olmuyor olabilir. E, öyle söyleyeyim. Şimdi burada özellikle size dedi ki sen dedi nefes al dedi. Ee, evren her şeyle ilgileniyor. Yani ilahi sisteme güvenerek dedi hareket etmen gerektiği bir dönemde olduğunu görüyorum. Dedi ki hiçbir şeyi zorlama, bırak olsun. Her ne şekilde giderse gitsin, en iyisinin olacağına güven. Yani burada yola güven dedi arkadaşlar. Hani birisi gidiyorsa da hayatından gitsin, kalıyorsa da kalsın. Burada her şeyi dedi bir şekilde zorlamamanız gerektiğini söyledi. Çakralarınızda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Burada özellikle fiziksel ve duygusal blokajlarınızı açmanız gerektiğini söyledi canlarım. Şimdi geliyoruz açılıma. Şimdi burada özellikle ben daha çok iş, para, kariyer konularını gördüm. Ee, belki büyük aile de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani burada bir e, köklü bir şey var. E, diyelim ki bir köklü bir durumun uzun vadedir bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur, o olabilir. Büyük bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur, o olabilir. Ama burada kişiler birbirlerine bir şekilde maddi bağlarla da bağlıdırlar arkadaşlar. Burada bir detaylı çalışıp belki çok uğraştınız. Maddi konular olabilir ya da aile mevzuları olabilir. Evet. Burada özellikle arkadaşlar Geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntılı süreçler olduysa burada arkadaşlar geçmişten kaçamayıp bir yüzleşme yaşayacağınızı görüyorum. Şimdi bu iş yeri de olabilir arkadaşlar. Ya da bir konuyla ilgili mücadele verdiğiniz, verdiğiniz aile mevzuları ya da işte ne bileyim büyük bir şirkette çalışıyorsunuzdur da bu tarz mevzularda bir konu var. Yani burada bir yüzleşme var arkadaşlar. Şimdi anahtarı verdiği için nedir canlarım? Yanındaki kartlara da bakınca sorunların çözümüne ulaşmak istediğiniz bir konu var. Onu söyleyeyim. Şimdi sorunların çözümüne ulaşmak istiyorsunuz ama kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş konuları ile alakalı. Şimdi burada e, duygusal anlamda olabilir ya da e, hayat anlamında yaptığınız bir şeyler var, başarılar var. Tamam mı? Ondan sonra bir takım dilekleriniz, istekleriniz de var aynı zamanda. Hani geçmiş yapılan işler e, olabilir, başarılar olabilir. Hani bir şeyler yapmışsınız. Ama burada arkadaşlar artık e, net e, tavır sergileyip evet net tavır sergileyip farklı bir yön tercih etme, farklı bir yol tercih etme e, konusu size şans, fırsat, e, bolluk, bereket, e, ön planda olmak, yıldızının parlaması, e, güç ve istikrar getirecek dedi. Şimdi bu konu arkadaşlar e, benim gördüğüm kadarıyla farklı bir yol izlediğiniz zaman olabilecek bir konu olabilir. Ya da burada arkadaşlar e, internet aracılığıyla ünlü de olacak olabilirsiniz. <laughs> Yani direkt bunu verdi. Ne yapayım şimdi? Popüler olmak, ön planda olmak olabilir. Ondan sonra böyle bir konu verdi. Daha böyle tutkuyla, daha severek yapacağınız farklı bir yol ya da yön belirleme yolunu tercih edecek olabilirsiniz. Bu da size fırsat, bolluk, bereket getirecek olduğunu görüyorum arkadaşlar.
Şimdi burada size yalan söyleyen kişiler varsa ya da size dürüst davranmayan kişiler varsa artık onlara karşı stratejik yaklaşacağınızı, evet, güçlü ve mücadeleci olacağınızı görüyorum. Yani bildiğiniz savaşa gitmek gibi düşünün. Hani bana yalanlar söylendi, bundan sonra siz görürsünüz deyip stratejik olarak bu kişilerle mücadele etme kararı alacaksınız. Burada da arkadaşlar bu durum size e, huzur getirecek yani. Eğlence, mutluluk, huzur e, getireceğini görüyorum. Evet. Yani bu siz de olabilirsiniz. Hayatınızda birileri varsa bu kişi de olabilir. Hani bir yerlere bırakıp gitmek, bir durumun içerisinden artık kurtulmayı istemek olabilir. Ya da burada hayatınızda birisi duygulardan kaçıp sizle mücadele etme yolunu tercih etmiş ya da edecek olabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada birazcık dişil enerji. Ee, şimdi her insanda biliyorsunuz bir dişil enerji, bir eril enerji var. Burada biraz duyguları toparlamak. Ee, evet. Dişil enerjinizi iyileştirmek isteyecek olabilirsiniz. Ya da burada siz bir erilseniz hayatınızda bulunan bir dişil enerjiyle alakalı. Burada aslında derleyip toplamak, iyileştirmek istediğiniz birisi olabilir. Sizden gitmiş birisi olabilir. Evet. Yani burada biraz bir müddet akışta kalacağınızı, asılan adam, bir bekleme süresi, bazı konuları idare etmeye çalışmak, kısır döngüye giren bir takım konular olabilir. Ondan sonra burada arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla birazcık sorumluluk almak konusunda kendinizi yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Evet. Ya da karşı taraf böyle hissediyor olabilir. Evet. Burada şimdi e, bu konu neyle ilgili arkadaşlar?
Ya da karşı tarafın yetersiz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Sorumluluk almadığını düşünüyor olabilirsiniz. Evet. Şimdi burada nedenlerini düşünüp araştırıp bulmaya çalışıyorsunuz. Hani ben bunları neden yaşıyorum? Ya da neden bana bunlar yaşatıldı? Hani bir takım şeyleri sorguladığınızı görüyorum. Sanki burada arkadaşlar e, gitme zamanı. Yani burada diyorsunuz ki e, ben hani e, daha ruhsal, e, daha samimi bir bağ hissettiğim konuyla alakalı aslında e, sorumluluk almayan, bu siz de olabilirsiniz yani. Sorumluluk almak konusunda yetersizlik, fizik, fiziksel güvenlik e, için başkalarına aşırı bağımlılık. Evet. Yani ya burada siz birilerine bağımlı e, davranıyor olabilirsiniz ya da karşı taraf başka birilerine, atıyorum annesine babasına çok bağımlı davranıyordur. Burada sizle ilgili de sorumluluk almak istemiyordur mesela. E, yetersizlik vardır. E, sanki bu durumu biraz sorgulayıp ondan sonra gitmek var yani. Gitme zaman demiş. Evet. Böyle bir mevzu verdi arkadaşlar. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla canlarım, burada şimdi birileri varsa aileniz olabilir. Ondan sonra ya da siz ailesinizdir. Neyse artık burada hani e, dileklerinizin yerine gelmesi için, dileklerinize ulaşabilmek için bir mücadeleye gireceğinizi, burada bir şeyleri artık bırakıp gideceğinizi, bir müddet akışta kalma durumu olabilir. Hani akışa bırakmak e, gibi bir konu olabilir. Artık bir şeyleri akışa bırakmış e, olabilirsiniz. E, burada maddi konularla alakalı arkadaşlar e, farklı bir yol, yöntem tercih edebileceğinizi ya da bu zamana kadar emek verdiğiniz bir konu varsa burada farklı bir yolu, yöntemi tercih edebileceğinizi, burada size söylenen yalanlar, kandırılma konuları e, olacaksa Kandırılmamaya da dikkat edin. Aynı zamanda onun da uyarısını yapayım arkadaşlar. Ee, daha stratejik, e, mücadeleci, evet, olacağınızı görüyorum. Yani size söylenen yalanlar, entrikalarla daha stratejik olarak durumları idare etmek olabilir. Şuna bir kart seçeyim arkadaşlar. Ağlamak istiyorum arkadaşlar. Şuna bir kart seçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sizseniz bu İmparatoriçe verdi. Ee, yani burada diyorsunuz ki bir ilahi adalet istediğiniz bir konu olabilir. Eğer siz e, İmparatoriçe formatında olan kişi değilseniz burada. E, burada hayatınızda bulunan annelik enerjisi olan bir dişil enerji olabilir. E, anne olan bir dişil enerji olabilir. Anneniz olabilir. Ondan sonra e, toprak elementi bir kişi olabilir. Neyse artık e, siz burada istediğiniz şey e, bir ilahi adalet olabilir. Ya da burada arkadaşlar mahkeme. E, evet. Şimdiye kadar bir şeyleri idare ediyorsanız arkadaşlar, burada bu konuyla alakalı artık bir uyanış yaşamış olabilirsiniz. Ya da bir mahkeme olayı olabilme ihtimali var kimileriniz için. Hani mahkemeyi de bekliyor olabilirsiniz. Ya da burada bir konu var, akışa bırakmış, idare ediyordunuz şimdiye kadar. Ondan sonra burada bir uyanış gerçekleşmiş olabilir sizde. Fark etmişsiniz ki diyelim, bu nasıl bir uyanış olabilir? Karşı taraf e, sorumluluk almak konusunda yetersiz. Evet. Ve bunun için sonunda gitme kararı almış olacak olabilirsiniz. Böyle bir konu verdi. Şuna bir kart seçin. Bununla ne, de, ne dedim?
Şimdi arkadaşlar burada e, daha çok böyle ben yol, yolculuklar, şehir dışı, yurt dışı mesafesi olabilir. E, burada bir yerlerden para bekliyor olabilirsiniz. E, ya da bir işle alakalı bir konu olabilir. E, evet. Yani daha çok böyle e, maddi konular, yol, e, yolculuklar. Hani burada yine bir bekleme enerjisi var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet. Bir şeyler, bir maddi bir şey bekliyor olabilirsiniz. Bir maddiyat bekle, beklentiniz olabilir. Alma verme dengesi arkadaşlar çok önemli. Onu söyleyeyim. Şunu bir kart seçeyim bakayım. Evet. Yani burada sanki arkadaşlar şunu gördüm. Ee, birisinden dişil enerjiler erilden, eril enerjiler dişilden olabilir. Maddiyat bağınızın olduğu bir eril ya da dişil varsa kendinize göre alın. Ondan sonra burada e, hep hayal dünyasında, hep böyle bir e, eylemsiz bekleme halinde olabilir. Bu belki eşiniz olabilir mesela bu kişi. Ondan sonra eşiniz değilse de arkadaşlar burada e, partneriniz olur, eski partneriniz olur. Sanki burada bir beklenti var. Ondan sonra bir takım hayaller var. Ama bu hayaller beklemişsiniz, beklemişsiniz, bir türlü eyleme dökülmemiş. Burada almak istediğiniz bir şeyler var. Bu maddiyat olabilir ya da burada emekler verilmiş bir konu varsa bu emeklerinizin karşılığını almak istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu alamayınca da muhtemelen bu durumu e, terk etme isteği içerisinde olacak olabilirsiniz. Sanki böyle bir durum gördüm. Canlarım. Evet. Şimdi diyorum ki şunları da alayım da. Şimdi kimilerinizde ayaklarda problem olabilir arkadaşlar. Evet, bacak, ayak bölgesinde problemler olabilir. Gördüğüm kadarıyla.
Evet. Yani burada arkadaşlar sürekli tekrarlayan bir hastalık olabilir. Uzun zamandan beri e, devam eden bir hastalık olabilir canlarım. E, burada nedenlerini araştırmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Yani burada bir nedenlerini araştırmanız gerekiyor. Evet, böyle bir konu verdi arkadaşlar. Birazcık araştırın. Araştırsanız ne olur diyelim. Yani burada çözüm bulacaksınız ama bir seçenek değil, birkaç seçeneğe bakın dedi yani. Öyle söyleyeyim. Hani aynı seçeneği e, tekrarlamayın. Araştırın, farklı bir yöntem tercih edebilirsiniz. O zaman başarıya ulaşacaksınız olarak söyledi arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman diyorum ki şöyle yapayım. Maddiyatla ilgili terazi burçlarını bir on beş Temmuz arası ne bekliyor? Vallahi arkadaşlar burada şöyle bir şey söyledi. Hani direkt şeyi söylemek istiyorum. Hani enerjileri söylemek istiyorum. Ee, burada geçmişten gelen, geçmiş bağlantılı e, bazı fırsatlar önünüze gelecek olabilir. Ee, burada aynı çalışma arkadaşlarıyla alakalı e, bir kısır döngüye girmiş, dön dolaş aynı şeyleri yaşadığınız e, bir işle alakalı e, birazcık isteksiz olabilme ihtimaliniz var. Onu söyleyeyim. Yani burada bir haber, iletişim ya da bir e, yolculuk ile ilgili olabilir. E, derleyip toplamak. Evet.
E, yerine arkadaşlar burada e, kılıç onlusu. Yani canlarım e, burada iş arkadaşlarınız, sosyal çevre, iş çevresi e, ile ilgili zorlandığınız, size sıkıntılar yaşatılmış olabilir. Kılıç onlusu zorlu süreçleri tamamlamak ve bu kısır döngüyü bitirmek. Yani bu e, iş yerinin miladı dolmuş arkadaşlar, anladın mı? E, burası neresiyse kime gidiyor bilmiyorum. E, bu yerden e, bir gidiş olacak olabilir. Şimdi iş arayan arkadaşlarım için sorayım. Yeni iş arayan arkadaşlarım için ne olabilir diyoruz. Terazi burçları bir on beş Temmuz yeni iş arayanlar için. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim burada gördüğüm canlarım, ee, yine bir şehir dışı yurt dışı teması var. Denizlerle alakalı bir konu olabilir. Onu söyleyeyim. Bulunduğunuz alandan uzak bir yere e, gitme durumunuz olabilir. Burada hani birazcık elim kolum bağlı nasıl yapacağım ki deyip e, birazcık korku içerisine girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir fırsat geliyor. O fırsat da çok iyi yani, öyle söyleyeyim size. E, çok memnun kalacağınız e, bir iş olacak dedi önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Yani burada e, severek yapacağınız bir işe doğru e, yeni başlangıçlar olabilir dedi. Sadece birazcık korkularınızdan kurtulmanız gerekiyor. Ya da burada sizi kısıtlayan, e, sizi kısıtlayan e, bir konu varsa arkadaşlar, bazılarınızda. Burada dedi ki korkmaman gerektiğini bir şekilde e, burada arkadaşlar yeni güzel bir işin hayatına girebileceğini söyledi canlarım. Evet. O zaman diyorum ki aşkla ilgili ne olabilir? Terazi burçlarının aşk hayatında bir ile on beş Temmuz arası ne bekliyor?
Şimdi arkadaşlar burada seçeneklerin olacağını o söyleyeyim. Hani seçek, seçeneklerin çok olacağını. Burada belki biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şimdiye kadar denediniz, denediniz, olmadı. Burada denemekten vazgeçmezseniz arkadaşlar, burada tamamen hayatınıza girecek potansiyeli çok yüksek ve burada bir şekilde başarıya ulaşacağınız bir ilişki başlangıcı olacak dedi arkadaşlar. Evet. Böyle bir durum verdi. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, kimileriniz için arkadaşlar e, yedili vadelerde olabilir. Kimileriniz için ise arkadaşlar bir. Yani atıyorum Temmuz'un biri olabilir. Burada daha çok yakın bir, öyle söyleyeyim. Ee, diyelim ki bir gün, bir hafta sonra. Bir gün, bir hafta sonra ee, olabilir. Bazılarınız için de arkadaşlar yedili vakitlerde olabilme ihtimali yüksek. Ee, şu anda ayrı olan arkadaşlarım için niyetlerimi alıyorum. Terazi burçları için. Ne olabilir? Ne olacağı belli arkadaşlar. Dedi ki adalet olacak dedi. Ama burada gitmeyi tercih edeceğinizi görüyorum. Yani taraf adalet olacak ama taraflardan bir tanesi e, gidecek. Evet. Şu kartın üstüne bir kart daha seçeyim ya. Yani gitmeyi seçecek olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Yani çok sıkıntılar çektiyseniz e, ilişkiyle alakalı, e, ondan sonra burada taraflardan bir tanesi e, gidecek olarak verdi. Şifa olsun diyorum ama adalet var yani, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir haksızlığa uğradıysanız e, burada ilahi adalet olacak dedi yani. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.